Vavi Software YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python'daki if else yapısını işleyeceğiz. Şimdi if else yapısını anlatmadan önce e, benim bilerek, isteyerek size anlatmadığım bir e, Python bölümü daha vardı. Operatörler bölümü. Şimdi Python operatörler nedir arkadaşlar? Python operatörler işte eşit eşit, yani şu, yani bu iki tane eşittir işareti bize eşittir anlamını veriyor. Sonra geliyorsunuz işte şöyle bu eşit değildir anlamını veriyor. Zaten büyüktür, işte ya küçüktür ifadelerini biliyorsunuz. Onun harici şöyle bir yapımız var arkadaşlar. İşte küçük eşittir ya da işte büyük eşittir yapısını kullanıyoruz. Yani ben bunları bilerek e, bu if else yapısını anlatacağım zamana bıraktım. Çünkü burada örnekler üzerinden anlattığım zaman hem if else yapısını hem de operatörler konusunu tek videoda bitirmiş olacağız arkadaşlar. E, geliyorum, siliyorum bu bölümü. Geldim. Şimdi if else yapısını anlatayım sizlere. If else yapısı nedir? A değerimiz olsun bizim bir tane. üç yüz olsun onun değeri. B değerimiz olsun. Onun da değeri iki yüz olsun. Sonra geliyoruz if diyoruz. If İngilizce'de zaten eğer demek arkadaşlar. If eğer ki A değeri büyükse B değerinden, sonra işte şuradaki işlemi yazıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz iki nokta alt koyuyoruz şu bölüme. Aşağı satıra geliyoruz ve diyoruz ki eğer ki if işte A değeri B değerinden, şurayı düzeltelim, büyüktür diyoruz, kaydediyoruz. Sonra aşağı gelip nasıl çalıştırıyorduk? Python üç sonrasında ders on dört nokta P Y diyoruz ve gördüğünüz gibi şu yazıyı yazdırdı bizlere. Şimdi diyorsunuz ki e, tamam bu güzel, çok güzel çalıştı. Yanlış olduğu durumda ne alacak? Hani bunun normal bir print yazdırmaktan farkı ne? Şimdi arkadaşlar else yazarsanız, else yazmanız durumunda da olmayan çözümleri, hani örnek veriyorum A değerini şöyle gelelim yüz yapalım. Sonrasında else yapısını da silelim şuradan, kaydedip gelip terminali çalıştırdığımız zaman herhangi bir değer çıkmıyor. Çünkü if yapısında bize diyor ki A değeri B değerinden büyüktür. E bakıyoruz A değeri B değerinden büyük değil. O zaman bu yanlış. Geliyoruz şuraya else diyoruz. Burada bir olay var arkadaşlar, ona dikkat edelim. Şimdi e, yazılım dillerinde genelde şu olur. Hani C Sharp'ta falan mesela satır bittiği zaman gelirsiniz şuraya. Şöyle geleyim gösterebilirsem. Noktalı virgül koymanız lazım. Yoksa satırın bittiğini anlamıyor kod. E, Python'da böyle bir özellik olmadığı için if else yapısı oluşturuyorsunuz mesela. Şu print'i bir tab boşluk bırakarak yazmanız lazım. Sonra aşağıda else yapısına geç-, geçtiyseniz tekrardan o if ile aynı blok üstünde olması lazım. Hani eğer ki siz gelip de burayı silerseniz hata verecektir. Çünkü hani bir yapı oluşturdunuz, sonrasında şöyle gelip buraya tab'a da basarsanız bilgisayarınızda, klavyenizde bir tab içeri alacaktır. Bu kodun çalışması için gerekli bir şeydir arkadaşlar. Onu yapmadığınız senaryolarda, e, kodunuz çalışmayacaktır. Hemen devam ediyoruz videoya.
Evet, e, kardeşim gelmiş. Ondan dolayı bir kapıyı açmam gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar, anlattığım gibi hani bir tab boşluğu bıraktıktan sonra yapıya devam edersiniz. Hani else dersiniz. Else ifadesi neyi kapsar? Şimdi A değeri B değerinden büyük mü? Değil. O zaman else bunun dışındaki bütün durumları, hani eşitse de else çalışacaktır. Ya da işte küçükse de else çalışacaktır. Bu şekilde ilerleyecektir. E bakıyoruz şu an hani A değeri B değerinden büyük mü? Değil. O zaman bizim için e, else bloğu çalışacak. Print diyorum. B değeri A değerinden büyüktür diyorum. Çünkü eğer ki else çalışıyorsa bu bloğun çalışması lazım. Geliyorum terminale, çalıştırdığım zaman B değeri A değerinden büyüktür yazısını bizlere veriyor arkadaşlar. Hani if else yapısı bu şekilde ilerliyor. Yani temel mantığı bu. Ee, dediğim gibi eğer ki eğer ki hani inden, inden indentation diyor. Aynen, indentation deniyor buna. Şimdi indentation nedir? Az önce bahsettiğim bu e, bloğun hani girinti bölümü. Eğer ki sizi şuradaki gelip bu tab bölümünü açmazsanız kodunuz hata alacaktır. Blok, yani bir blok, e, bloktan kastım hani bir kod yazarken o kod bloğunu ya, e, daha düzenli görünmesi için ve dediğim gibi tekrardan hani örnek veriyorum, şuralarda her bir satırın sonunda herhangi bir veri girmiyorsunuz. Ya örnek veriyorum, ben C Sharp kodu yazıyorum. İşte A eşittir yüz, tabi bu şekilde yazmıyorsunuz. Orada biraz daha işte int tipini falan da belirtmeniz lazım. Ama her satırın sonuna noktalı virgül koymanız gerekiyor mesela. E burada öyle bir Python'da öyle bir yapı olmadığı için yani bu girintileri koymak zorundasınız. Yoksa kodunuz az önce gördüğünüz gibi sildiğimizde e, hata vermişti. Şimdi bunu sizlere şu şekilde anlatacağım. Şimdi diyelim ki e, güzel de aslında biraz gelmiş oldu. Şimdi benim kardeşimin adı Elif. Elif adında bir değişken oluşturmak istiyorum. Elif diyorum. İşte Elif değeri iki bin üç yüz dokuz ama hata verdi. E, bakıyorum. Kadir diyorum. Kadir değerinde bir hata vermiyor. Değişkeni atıyor. Şimdi bilerek buradan örnek verdim. Ben de bu şekilde öğrenmiştim. Bana e, bu yazılımı en azından öğreten insan bu şekilde öğretmişti. Arkadaşlar, Elif neden bir şekilde çalışmaz? Çünkü eğer ki eğer ki şöyle sizin if yapınız, örnek veriyorum, A değeri B değerinden büyüktür. E, bu yapı şöyle gelelim. Şurayı iki yüz yapalım. Gelirsiniz buraya arkadaşlar. Bir tekrar o girintiye dikkat edelim. Elif yazarsınız. A değeri eşittir nasıl koyuyorduk? İki tane eşittir işareti. B, sonra geliyoruz. Print diyoruz. A değeri B değerine eşittir diyoruz. Hani e, elif aslında tamamen bu işe yarıyor arkadaşlar. Hani e, gelip eğer ki bu ifade çalışmayacaksa ve else bloğunun harici sizin başka bir işleminiz daha varsa, hani A değeri B değerinden büyük mü? A değeri B değerine eşit mi? Bu else yapısı da şu anlama geliyor. A değeri B değerinden küçük mü anlamına geliyor. Yani mantık o şekilde ilerlemeye başlıyor bir süre sonra. İşte elif de hani else ile if'i birleştirerek düşünün. O şekilde yazarsınız.
Gelip buraya A eşittir iki tane eşittir B dersiniz. Eğer ki şuraya gelip örnek veriyorum bunu yazarsanız, tabi e, önce bir diğer kodu çalıştıralım, onu bir görün. Şöyle gelelim. A değeri B değerine eşittir. Elif bloğunu çalıştırdı bizler için. Hani e, if else yapısındaki temel mantık üzerine elif eklenince bu şekilde oluyor arkadaşlar. E, sonra bakıyorum ne anlatabilirim sizlere diye. E, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir saniyenizi alacağım. Tamam, geldim. Şöyle şunları full sildim ben. Şunları da sildim. A değerim eşittir iki. B değerim eşittir üç oldu. Yeni bir değer oluşturdum. Print dedim. Eğer ki hani hiç o kadar uzun yazmayalım. A diyelim. If diyelim. A büyüktür B. Else diyelim. Print diyelim. B diyelim. Kodu çalıştırıp öyle anlatacağım arkadaşlar. Daha iyi anlamanız için. B değeri. E, bakın burada bu yapı ne demek? Şuraya sadece şu bölüme odaklanın. Şu işaretlediğim bölüme. If eğer ki A B'den büyükse diyor. Gelip bu bloğu çalıştır. Sol tarafı çalıştır. Şöyle silelim. dört yapalım. Şimdi sol taraf çalışacak mesela. Çalıştırdım. A yazdı. Geri alıyorum. Kaydediyorum. Ama değilse else diyorum. Print B yazdır. Hani bunu niye yazıyoruz? Mesela eğer uzun uzadıya bir işlem yazmak istemiyorsanız, yani sadece bu kadarcık bir yapınız olacaksa hani tek satır üzerinde bu şekilde yazabilirsiniz. Yapı nasıl oluşuyor? If bloğu çalışırsa yazılacak olan ekranda, terminalde ya da görüntülenecek olan yazıyı yazıyorsunuz. If diyorsunuz. Gerekli işlemi yazıyorsunuz. Else diyorsunuz. Else bloğu çalışırsa çalışacak olan kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonrasında, sonrasında şöyle gelelim. Tekrardan şuraları siliyorum. C değerine eşittir beş olsun o da. Geldim aşağıya. If dedim. A büyüktür B. Ve dediniz ki benim burada sadece bir tane işlemim olmasın. Ben burada iki tane işlem kullanmak istiyorum. And, and ne demek? Ve demek. And C büyüktür A derseniz bu ne demek arkadaşlar? If eğer ki A değeri B değerinden büyükse ve ve e, C değeri A değerinden büyükse gelip bana print işte if bloğu çalıştı yazalım. Şöyle gelelim, üstteki değerleri değiştirelim ki görün yanlışı doğruyu. Şimdi arkadaşlar bu kod çalışmayacak. Niye çalışmayacak? Hani ekranda bir çıktı göstermeyecek en azından, öyle söyleyeyim. Şimdi C değeri A değerinden büyük mü? Eyvallah büyük. Ama A değeri B değerinden büyük değil. E, matematikte şey vardır. Mantık konusu vardır. Mantık konusu şu şekilde ilerler. E, V'de yani V mantığında hani işte iki tarafında doğru olması lazım. Hani şöyle gelelim. Burayı dört yaparsak eğer kaydedersem şöyle geldim. Kaydettim. If bloğu çalıştı. Niye? A değeri B değerinden büyük mü? Büyük. Tamam, çok güzel. E, C değeri A değerinden büyük mü? O da büyük. Tamam. Ve operatörü verdiğiniz için şöyle göstereyim sizlere. Yani bir and bir olursa eşittir bir olur. Hani ondan sonra gelirsiniz bir şurayı And dersiniz, bir and sıfır olursa sıfır olur. Aynı şekilde sıfır and bir olursa o da eşittir sıfır olur arkadaşlar. Yani tek çalışacağı durum bu şekilde. Zaten sıfır ve sıfır olursa hani gelelim şuraya, yani C değeri de A değerinden büyük olmasın. İşte burası kaç olsun? altı olsun. Tamam. A değeri de B değerinden büyük olmasın. Burası da dokuz olsun. Gelelim kodu çalıştıralım. Herhangi bir şey çalışmayacak. Hani şu bunu anlatmaya çalıştım. Yani matematiksel gösterim şu. sıfır and sıfır eşittir sıfır. Hani şu yapı. Şunların üçü de gördüğünüz gibi false yapısı. Sadece şu bu durumda çalışıyor. Anlatmak istediğim şey buydu size arkadaşlar. Siliyorum burayı tekrardan. Geri aldım, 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 aldım. Sonrasında bizim arkadaşlar bir de or yani veya yapımız var ya da yapımız var. O da şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Matematikte de bunda şöyle bir detay vardır. İkisi de doğruysa çalışır. Sadece biri doğruysa da çalışır. İkisinin yanlış olmadığı bütün durumlarda eğer ki gelip şuraya or yazarsanız. Şimdi A değeri B değerinden büyük mü? Şöyle burayı geri iki yapalım biz hatta. A değeri B değerinden büyük mü? Değil. Ama C değeri A değerinden büyük. O zaman diyor or veya hani ikisinden biri doğru olacak. Şöyle göstereyim onu da sizlere. bir veya hatta or olarak yazalım. Or sıfır eşit, önce sıfır yazalım. Eşittir bir. Sonra sıfır or bir eşittir bir. bir or bir eşittir bir. sıfır or sıfır o da eşittir sıfır. Yani çalışmayacağı tek durum A'nın B'den büyük olmadığı ve C'nin A'dan büyük olmadığı bir durum arkadaşlar. Ee, bu şekilde ilerliyor kodlarımız. Hani or bloğunu şu an biz çalıştırmadık. Şöyle gelelim, kaydedelim. Şimdi çalıştırdık. If bloğu çalıştı. Ama A değeri B değerinden büyük değil. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bloklardan biri doğru mu? Doğru. C değeri A değerinden büyük. O zaman biz bu gelir bu bloğu çalıştırırız arkadaşlar. Ee, sonra bakıyorum. Şimdi tek bir dizi üzerinde çalışacağız. Geldim. Bunları da sildim. Şimdi A değerimiz olsun. B değerimiz olsun. Gelelim. If diyelim. Şimdi if A büyüktür B derseniz, sonra gelip print derseniz, işte tekrar if bloğu çalıştı yazalım. If bloğu çalıştı diyelim. Kaydedelim. Aşağıya gelip kodu çalıştırdığımız zaman çalışmayacak. Çünkü neden? A değeri B değerinden büyük değil. Ama şurada şöyle bir yapı var. If bloğunu olumsuzlaştırabilirsiniz. Nasıl olumsuzlaştırabilirsiniz? Şimdi bir ve sıfır üzerinde işler ya bilgisayar mantığı. Hani yazılım üzerinde o şekilde düşünüyoruz. Şimdi eğer ki bir durum false'sa, eğer ki bir durum false ise eşittir sıfır değerini alır arkadaşlar. Ama Ben bu false durumlarında kodu çalıştırmak istiyorum. Hani normalde if bloğu hangi durumda çalışıyor? True olduğu durumda. Geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Not dersiniz. Not ne demek? İngilizce'de olumsuzluk etki katıyor. Geliyoruz, kaydediyoruz ve if bloğu çalıştı. If burası sıfır. Yani yanlış. Not zaten yanlış demek. Şeyle düşünün. Matematikteki eksi çarpı eksi gibi düşünün. Birleştikleri zaman true değerine dönüyorlar ve if bloğunu çalıştırmaya başlıyorlar arkadaşlar. Ee, ondan sonra bakıyorum sadece şey kaldı. Evet. İç içe if bloklarımız var. İç içe if bloğu nedir arkadaşlar? Geldim. A x değeri olsun bu sefer. X değeri eşittir. Şöyle gelelim şurayı. Silelim. Heh. Her yer kırmızı olmasın. kırk iki olsun. Sonra aşağı gelelim. If dedim. Eğer ki x büyükse ee, kırk ikiden, ya kırk iki olmasın pardon. kırk iki zaten kendi değeri. otuz olsun. If eğer ki büyükse otuzdan aşağı gel. Print x değerim otuzdan, şöyle burayı da heh, otuzdan büyüktür. Şöyle şurayı silelim. Heh, geldik. E, bu durum çalıştığı senaryoda gelirsiniz, dediniz ki tamam bu çok güzel, eyvallah, benim işime yaradı. Ama bana bir şey daha lazım. Ne lazım? Geldiniz. If x değeri büyüktür. İşte kırk beş yazdınız. Sonra aşağı geldiniz. Print x değeri kırk beşten ten oluyor herhalde. Evet, kırk beşten büyüktür diyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz. Ne yapıyorduk biz burada? Bir else yapısı açıyoruz. Şöyle else'i küçük yazalım hemen. Aşağı geliyorum. Diyorum ki print x değeri eğer ki, şöyle anlatayım şimdi sizlere. X değeri eğer ki otuzdan büyükse arkadaşlar, ki büyük, hani görüyoruz kırk iki. Gelip bu kod bloğunun içine girdi. Hani şu girintinin içine girdi. Sonra aşağı doğru ya okumaya devam etti. Dedi ki if eğer ki x değeri kırk beşten büyükse x değeri kırk beşten büyüktür yazdır. Ama benim x değerim kırk beşten büyük değil. O zaman x değerim kırk beş ile otuz arasında bir sayıdır diyorum. Bunu nasıl yaptık arkadaşlar? Hani şey düşünün. Burada otuzdan büyük, burada kırk beşten küçük. Demek ki o kırk beş ile otuz arasında bir sayıdır diyorum. Else diyorum. Geliyorum buraya. Print. Şöyle print diyorum. X değerim otuzdan küçük bir sayıdır. Direkt bu şekilde yazdırırsınız. Şimdi bizim kod, kodumuzun bize çıktısı şu olacak. Bize şu bloğu yazdıracak ve şu bloğu yazdıracak arkadaşlar. Geliyorum, çalıştırıyorum. X değerim otuzdan büyüktür ve x değerim kırk beş ile otuz arasında bir sayıdır arkadaşlar. Hani iç içe blokları da bu şekilde oluşturuyoruz. Ee, eğer ki şura, hani örnek veriyorum, şura direkt elli olsaydı, kodu çalıştırsaydım Yani şurayı da elli yapardınız hani şöyle bir durumda. Kaydederdiniz. İşte x değerim elliden küçük bir sayıdır ve olay biterdi. Hani çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. If else yapısının. Diğer derste de while döngülerini işleyeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hani e, biz de elimizden geldiğince daha, ben en azından daha iyi anlatabilmek için çabalıyorum. Hani daha böyle komplike örnekler vermek istiyorum. Zaten while ve for döngülerini anlattıktan sonra bir, bir iki üç tane sadece böyle hani etkinlik tarzı e, videolar çekeceğim. Dediğim gibi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Vavi Software'e abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.